Bebeklerin beşiğine yahut yakalarına nazar boncuğu, kapıların eşiğine yahut tavanına at nalı ve benzeri şeyler takmak, takıştırmak caiz midir? Kardeşlerim, hayrihi ve şerrihi minallahi teala akidesine iman ettik. Hayır da şer de Allah'tandır, o keyfu men yaşadır, canı istediğine istediğini yapabilendir. Eğer o emir ferman buyurursa, cam parçasından ve demir parçasından müteşekkil at nalları, nazar boncukları sizleri muhafaza edemez. Eğer o istemezse, dünyanın bütün hasetçileri ve bütün kötü niyetleri bir araya gelse size zarar veremez. Madem ki hüküm ondadır, madem ki kudret onundur, o halde ondan değil de bir cam parçasından, bir şişeden, bir demir parçasından medet ummak en iyi tarifiyle cehalet, Allah muhafaza küfre kadar insanı götürür.